Bugün vlog çekeyim. Hadi gidelim. Otobüs beklemece keyfisi. Arkadaşlar selam. Bugün şuraya bak.
Hayır ya, burası Taksim.
Ama o zaman izlerken böyle anlıyorsun onun kendine baktığını videolar.
Tamam, bakıyorum.
Selam arkadaşlar. Bugün müze gezeceğiz Çağla'yla birlikte.
Masumiyet müzesi.
Aynı bizim gibi. <laughs> İşte ondan sonra her zamanki gibi Taksim'de ıslak hamburger yiyeceğiz.
Hello.
Bugün özendim bayağı bir.
İçinde sarı da var. Sarı lacivert. Sarı değil de.
Sarımsı lacivert.
Sarımsı. Offside'ımsı gibi. Fenerliler anladı.
<laughs> Ben anlamadım.
Güya Fenerli bu da.
Konuşamıyoruz.
Buraya altyazı geç.
Tamam.
Ama konuşmadan. Sanki düşüncelerimizi.
Tamam. Tabii efendim.
Kaldırımda taş sokakta. Ah bir dili olsa da bir konuşsa, anlatırdı masumca seni bana. Na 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 na.
Na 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 na. Allah, şu anda saat 5'i 10 falan geçiyor. Herhalde öyle bir şeydir.
Evet.
Yani
Yani biz <laughs> aynen malız.
kapanmak üzereyken gidiyoruz. Böyle akıllılar. Saate bakalım.
Three.
İnşallah yetişeceğiz. Hadi bay.
Hadi bye. Yazıyor da kocaman, bakmana gerek yok.
Hani nerede yazıyor, ben niye göremedim?
Ormanda ışıldar renkler, sarı lacivert.
Ana. Bu ne? Telefon mu? Telefon. Hesap makinesi.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ben bir şurada dişimi fırçalayacağım bir dakika. Dur inceleyelim birazcık.
Dide şu senin ağzına.
Zeki Müren de bizi görecek.
Çok iyisin.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İngilizce okuduğum için. Aynen. Bunu da ben bırakmıştım işte.
Ay. Baksana Viyana kapısı var. Osmanlı'nın zorladığı Viyana kapısı.
Her videoda şey yapıyorsun ya. Tarihi şaka yapıyorsun, <laughs> farkında mısın?
Başka nerede yaptım ya, ben hatırlamıyorum.
Takipçim hatırla şeyde en sonki videomuzda.
Videomuzu izlemediyseniz şuraya koyuyoruz. İzlemeyi unutmayın.
Aynen.
Koy onu da.
Oraya koydum videoyu.
İşte çıkıyoruz bayırı, İstiklal'e ulaşırız herhalde.
Değişik bir yer çünkü burası. Bir dakika arkadaşlar, konuma bakıp geleceğim. Sağ. Güzel ha.
Sürekli açıp bakıyoruz, kusura bakmayın, benim kameram beğenmediği için. Bir kapıyor, yola bakıyor, sonra tekrar açıyor.
Evet. Aa, bu köpek deminki köpek değil mi?
Değil.
Bence oydu ama.
Olsa seni tanır yalardı.
Ama çabuk şey oldu. Ha. Gezdik hemen.
Biz dinlemiyorduk, insanlar <laughs> dinliyordu yani.
Güzel.
Biz gidip sanki şaka yapmaya girmişiz gibi müzeye.
Ama inşallah bilgimiz çok yoktu o yüzden de.
Evet, kitabı okuyup gidin gidecekler.
Aynen. Biz de kitabı okuyup tekrar gideceğiz.
Yok. <laughs> Bir daha 40 lira.
Şey neydi, ne diyecektim ben?
Ay dur, jelibon yedik. Sen de?
Bu videoyu anneme izletemem inşallah.
Neden?
Annem jelibon yediğimi görmemeli.
Ben yiyeyim, sen yeme o zaman.
Tamam. Benim yediğim kısımları kırparız.
Ah, yiyeceğim mi?
Kapatayım da görmesin kimse. Aa, ne güzel gözüküyor Çağla.
Çek çek hemen pembe hava. Pembe hava görünce İstanbul'da.
Gerçekten ya.
Ay arkadaşlar yani inanamıyorum. Su bayırı yürüdüğümüze gerçekten inanamıyorum. Hani canımız sıktı yani. Ya hoşuma gidiyor böyle konuşmak. Ne yapabilirim? Ben böyle bir kızım gerçekten.
Çağla hadi bu kadar dinlendiğimiz yeter ya. Gören de sanacak. Haribo.
Ay reklam yerleştirme oldu. Paramızı verin.
Haribo.
Gerçekten.
Çok yaklaştık Çağla. I'm hungry.
Sil baştan başlamak gerek bazen.
Dide Nurcum bize ıslak hamburger alıyor. Şurada. Biz de bekliyoruz. Biz de dediğim ben yani. Ben ve burnum. Bunları koymasa da canı sağ olsun.
Koymaz onun ağzına tükürürüm, onu biliyor ama.
Koymak zorunda. Şu kalabalığa bakın. Yani cuma bu.
Sonunda ıslak hamburgerimizi aldık.
<laughs>
İşte çok mutlu olduğum bir an.
Şimdi bir yere çömüp yememiz lazım.
Şu ileriye gidelim. En ileride oturma yerine gidelim.
Okey.
Arkadaşlar biz ilk
Lan.
ıslak hamburger yemeye geldiğimizde İstanbul'a ıslak hamburgerin tanesi 2,5 liraydı.
Konumu çok güzel.
Ve biz üçer tane falan almıştık. Kuzenler oturmuştuk falan filan.
Şuradayım cezbe.
Şimdi kaç para olmuş biliyor musunuz? Zengin olduğum için fiyatına bakmadan aldım.
Tabii efendim.
Ben biliyorum 18 falan. Az önce sen yokken bir şeyler yaptım kendi kendime.
Bu arada
Onları koymazsa ne olacağını söyledim, videoda izlersin. <laughs>
Ağzına tükürürüm, onu biliyor ama.
şu Taksim Camisi'ni çeksene.
Hani.
Arkamızdaki.
Çektim ben onu.
Çok güzel bir cami. Şimdi çok beğeniyorum ben. Taksim'e yakışan bir cami yani.
Taksim.
Onun haricinde ben de böyle...
Taksim. Desene. How can I go to Taksim?
Bakın.
Hani?
Ana. Evet, şuraya oturacağız arkadaşlar.
Sözünü kestim onun da, unuttu ne diyeceğini. <laughs> Şuraya bir yere çömeceğiz arkadaşlar.
Hazırlanamadım.
Ne bakıyorsun lan tırrek?
Aa, bak orada ay.
Burada da güneş. Kapat kapat. Amca bize çay vereyim mi? Çay yaptı böyle.
<laughs> Artık var ya bir tane ver getir şurada falan diyeceğim.
<laughs> Sonra iki kere sordular. Bir tane amca geliyordu şöyle, yanlışlıkla amcaya güldüm. <laughs> Sonra çay vereyim size, çay vereyim. Ay etrafımızda amca geliyor. Amca arkamızda. Evet arkadaşlar. Zıkkımlandık.
Kımlandık.
Şimdi artık eve.
Artık köyümüze dönme zamanı.
Yarın. Aynen.
Üsküdar'a. Nagihan'a söyleyelim, o da gelsin.
Onu da çekelim kanalımıza.
Birlikte tatlı. <laughs>
Hı. Biz Taksim'e gidiyoruz. Ay eve gidiyoruz. Bye. Kapatın.